Bu size layık değildir. Onu biliyoruz. Türk sinemasına olağanüstü büyük katkılar koydunuz. Sizin yeriniz doldurulamaz. Biz sizin eserlerinizi uzun yıllar izleyerek çok büyük mutluluk duyacağız. Altın Koza sinema emek veren hiç kimseyi unutmuyor. Elbette sizin yeriniz herkesten farklı. Bunu kabul buyurursanız bize onur verirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ve sizin de arz ettiğiniz gibi önemli filmler hep Adana'dan beğenilerek yayılıyor. Bunun iki, iki temel nedeni var.
yetmiş sene.
Birincisi Adanalı'nın önemli bir sinema öngörüsü, sanat sevgisi. İkincisi de çok sayıda değerli sanatçı yetiştirmiş olması. Tabii ki sizin bunu görüp onu değerlendirmeniz, ortaya çıkartmanız da bunu pekiştirdi. O açıdan size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sevgili başkanım, sizi yeni tanıdım ama ilk andan itibaren size bağlandım diyebilirim. Sevgi ve saygılarımla.